Merhaba arkadaşlar. Ben Orhan. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda daha çok Amerika ve yazılımla alakalı bilgiler paylaşacağım. Amerika'da yaşamakla alakalı ve yazılım dünyasıyla alakalı bilgiler paylaşmaya çalışacağım. Ee, bu da ilk videom. Umarım hoşunuza gider. Umarım güzel bir kitleye ulaşırız. Ee, ben Mehmet Orhan Kurşun. yirmi bir yaşındayım. Amerika'ya taşınıyorum bugün. Yazılım mühendisliği okuyacağım. Nasıl taşındığımla alakalı bilgileri verecek olursam, Fırat Üniversitesi'nin Uluslararası Ortak Lisans Programı'nın öğrencisiyim. iki bin yirmi bir yılında başladım bu programa ve hazırlıkla beraber üç yıl okuduktan sonra üçüncü ve dördüncü sınıfı okumak için Amerika'ya Sam Houston State Üniversitesi'ne gidiyorum. Benimle birlikte on iki arkadaşım daha gidiyor. Şu an Amerika'ya taşımak için gerekli hazırlıkları yapıyorum. Şöyle de görebileceğiniz üzere bir sürü malzeme. Ee, bunları hazırlayıp bu akşam gibi yola çıkıp İstanbul'a, ardından sabah saat yedide uçuşumuz olacak. Benimle birlikte on iki arkadaşım geliyor dediğim gibi. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor Amerika'da. Bu kanalda hedeflediğim şeylerden birisi işte Amerika'daki yaşam nasıldır, nelerdir, taşındığımız andan itibaren neler yapılabilir, neler yapılır, neler yapılması gerekir. Bunlardan bahsedeceğim. İlerleyen süreçleri yani beraber takip edeceğiz. Ee, işte ev almaktır, araba almaktır, okumak nasıldır, e, hayatı sürdürmek nasıldır. Geçen sene Amerika'ya gittim Work and Travel'la beraber. Orada üç ay kaldım. Deneyimledim. Ee, yani ilk seferim olmayacak. Bu ilk video olacak dediğim gibi, kusuruma bakmayın. Aklımda bu video üç parttan oluşacak gibi. Ee, birinci part şu an kendimi tanıttığım ve programı tanıttığım bölüm. İkinci part e, belki havalimanında uçakta çekerim. Üçüncü partta da Amerika'daki tuttuğumuz villaya yerleşirken çekerim. Ee, bir villa tuttuk az önce dediğim gibi. Böyle bir housing, yani öğrencilere ait olan bir e, işletme. Sadece öğrenciler kalabiliyor. Böyle bir sürü villadan oluşan, işte içinde her villanın içinde dört kişi kaldığımız ve her kişinin de kendine ait odasının, kendine ait banyosunun olduğu bir villa türü. Ee, gittiğim zaman size göstereceğim, zaten videonun içinde yer alacak. Bakalım bizi neler bekliyor ve umarım video hoşunuza gider. Amerika'ya geldik. Valizlerimizi aldık. Şu anda e, gidiyoruz shuttle'ımıza. Okulun gönderdiği shuttle. Ondan sonra da okula gidip yurda yerleşeceğiz. Şu an e, bizim arabayı bekliyoruz, shuttle'ı. Şu an böyle yirmi kişi, on kişi yirmi bavul bekliyoruz. Umarım e, gelir. Saat üç oldu ama daha gelmediler. Bekliyoruz bakalım. Evet, şimdi sığdık şu şekilde. Şöyle.
Birazcık zor oldu. Evet, görüntünün kusuruna bakmayın. Şu an ev arkadaşımla beraber geldik. Ee, evimize giriş yapacağız. Şu an evlerin görüntüsü bu şekilde. Güzel bir yer. Ama daha bu evimiz değil. Ee, şimdi ileride birazcık dinleniyoruz. Çünkü çok fazla malzeme var. Evet, selam. Şu an e, Sam Houston'a geldik. E, villadayız, evdeyiz. Kiraladığımız evde. Ufak tefek yerleştirmeleri yapıyorum. E, bugün üçüncü günümüz. Ve biliyorum ilk gün çekemedim. Bayağı bir yoğun geçiriyoruz. İşte e, eşyaları falan diziyoruz. E, gerekli malzemeleri alıyoruz, okula uğruyoruz. Belge kayıtları için, doğrulamalar için. Bir tane de T S I sınavım vardı, onu vermemiştim. E, Texas'ın eyaletinin bir şeyiymiş. Her üniversiteye başlayanlar bu sınav olması zorundaymış. E, durum böyle. Daha gelişen gelişmelerden de haberdar edeceğim sizi. Görüşmek üzere. Umarım video hoşunuza gitmiştir.